Allah kahretsin. Nasıl olur bu ya? Ha? Nasıl?
Adam yalnız değilmiş. Kusura bakmayın. Sizi buraya kadar yorduk. Sakin ol oğlum, sakin ol. Bak, bu işi sükunetle halletmemiz lazım.
Baba, Halil nasıl halletti bu işi ha? Kendi ellerimle paketlediğim adamı eliyle koymuş gibi gelip aldı.
Bu sefer kendinden beklenmeyecek kadar temiz bir iş yapmış bu adam. Ya adam gözlem altındaymış ya da sen. Bak evladım, bir adam çamura girecekse paçalarını sıvarmış. Belli ki bu adam iz bırakmamak için her yere adam koymuş. He, o zaman biz de çevremizi tekrar bir gözden geçireceğiz demektir. Kendine yapacağın en büyük ihanet düşmanını küçümsemektir. Mücadeleni yiğitçe yap. Ama sakın karşındakini küçümseme. Küçümsediğin anda hiç beklemediğin bir yerden gelip vurur seni.
Baba benim ufak bir işim var. Sen oteli ara, sana araba göndersinler.
Bulduk adamı, sen merak etme. Cebine parayı koyup izini kaybettirdik. Değil Ömer, anası gelse bulamaz.
Ellerinize sağlık. Emeğinin karşılığını alacaksın Çopur.
Eyvallah. Bazen ufak tefek pürüzler olur ama hallederiz evelallah. Çopur'a güven, gerisini merak etme sen.
Güvenmezsem zaten seninle çalışmam Çopur. Çünkü güvenemezsem izlerimi yok etmem gerekir. Hala benimle oynamaman gerektiğini öğrenemedin Ömer Efendi. Ama illa oyun oynanacaksa bu Halil Azimoğlu'nun kurallarıyla oynanır.
Az önce sana selam verdim, görmedin sanırım.
Kantin kalabalık ondandır.
Anladım. Ben de beni görmemezlikten geldiğini düşünmüştüm.
Niye öyle düşündün ki?
Ozan, bak tamam kabul ediyorum, dün sana çok fazla tepki gösterdim. Ama sen de biliyorsun benim derslere ne kadar önem verdiğimi, notlarımı yüksek tutmak istediğimi.
Hiç nefesini yorma Peri. Dün gayet açık ve nettin. Arkadaşlığımızın senin için ne anlama geldiğini tam olarak anlattın.
Ozan bak ben yanlış anladığını söylem.
Bir saate kahve.
Ozan.
Bak sorun yok, tamam mı? Ben seni çok iyi anladım. Bence sen bir an önce dersine yetiş. Beni merak etme, tamam?
O fareyle bir olup arkamdan iş çeviriyorsun. Yer miyim bunları ben be? Hiç korkmadın mı annem duyarsa burnumdan getirir diye? Aldın mı dersini şimdi? İşte oturursun böyle. Sana diyorum annen konuşuyor burada, annen. Duymuyor musun?
Duyuyorum anne.
Duyuyorsan cevap vereceksin. Anne haklısın diyeceksin. Gerçi sesin çıkmaz. Suçunu biliyorsun tabii.
Tamam anne, artık uzatma şu konuyu. Bir daha olmayacak.
Hangi konuyu kapatıp kapatmayacağımı sana mı soracağım kız ben? Bir daha olmayacakmış. İstersen olsun. O etlerini kopartıyor muyum, kopartmıyor muyum görürsün gününü. Zaten Bahar'ın kuş kadar aklıyla başımıza gelmeyen kalmadı. Sabah da bana görünmeden kaçıp gitmiş. Hele bir gelsin. Dünya kaç bucakmış göstereceğim ben ona. Sizin derdiniz bitmiyor. Bir de o maraba çıktı başıma. Kız benim değil mi? Severim de döverim de. Sana ne?
Ahmet'e mi diyorsun?
Bak, adını duyunca aklın nasıl da havalandı. Ahmet midir nedir ne zıkkımsa ona diyorum.
Ne olmuş Ahmet'e?
Ha, bir şey olduğu yok. Yani zırt pırt mutfağa girip çıkmasın diyorum. Benim burada genç bir kızım var yani. Mutfakta kadınların arasında işi ne? Onun işi garajda.
Bu evin kurallarını sen mi koyacaksın Selma? Hadi işine bak. Eski köye yeni adet getirme.
Yengeciğim, benim ayırdıklarım da bunlar. Umarım olur.
Olur olur.
İhtiyacı olana gitsin de biz de yardım etmiş olalım.
3-5 ayda bir yapıyoruz anneciğim biz zaten. Bayağı da eşya oldu. Zuhal!
Buyurun Neslihan Hanım.
Şunları Ahmet'e ver. Gerçi Süheyla da bir şeyler ayarlayacaktı ama bu aralar kafası bir dünya. Sana bir şey anlattı mı? Bana bir şey anlatmıyor çünkü.
Yok, bana da bir şey anlatmadı.
Yani iş yerinde falan beraber vakit geçiriyorsunuz ya. Orada belki bir şey olmuştur falan. Ha?
Çok yoğun çalışıyor, ondandır.
Kolay değil kızım. Günde kaç kişiyle uğraşıyor. Üstüne gitme sen de.
Yok yok. Onda var bir şeyler. İşle ilgili de olabilir. Bilmiyorum artık. Yakında çıkar kokusu.
Peri? Peri? Peri istatistik sınavından kalmışsın. Peri iyi misin?
Ercan sen miydin?
Ben benim de sen sen değilsin. Deminden beri Peri diye söylüyorum, çağırıyorum ama duymuyorsun. İstatistik sınavından kaldığını söyledim, ona bile tepki vermedin. Şaka şaka, daha açıklanmadı sonuçlar.
Ercan bir de o başıma gelmesin lütfen.
Ne oldu, neyin var?
Yok bir şeyim.
Az önce Ozan'ı gördüm. Bayağı burnundan soluyordu. Kesin kavga ettiniz.
Çok kırdım ben Ozan'ı. Muhtemelen de haksız yere suçladım.
E tamam, olabilir. Özür diledin mi?
Ya denemedim mi sanıyorsun? Ama benimle doğru düzgün konuşmuyor ki. Çağırsam da geleceğini düşünmüyorum. Ama bir başkası çağırırsa...
Niye öyle bakıyorsun Peri?
Çünkü bir planım var.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi, durur musunuz? Beyefendi içeri böyle giremezsiniz. Beyefendi, durur musunuz?
Halil Bey, kusura bakmayın. İçeri giremezsiniz dedim ama.
Tamam, sorun değil. Sen çıkabilirsin. Sen beni ayağını bekliyordun ama sen benim ayağıma geldin. Hayat.
Ne tezgah kurduğunu biliyorum Halil.
He, konuşalım diyorsun yani. E tabii. Ne demiş atalarımız? Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa.
Senin bu kadar kalleş olabileceğini tahmin etmem gerekirdi.
Aa, çok ayıp ettin ama şimdi. Önüne parasını koydum. Hem de fazlasıyla. Konağı bana sat dedim. Demedim mi? Hem sen bizi çıkartıp ne yapacaksın? Hı? O koskoca konakta tek başına mı oturacaksın? Bu kalleşlik değil mi Ömer? Hı? Bu beni köşeye sıkıştırmak olmuyor mu?
Ben benim olanı istedim. Senin yaptıklarının yanında benim yaptıklarım bir hiç.
Tamam. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Sen yoğurdunu böyle yiyorsun, ben böyle yiyorum. Ama önemli olan ne biliyor musun? Seni buraya getirdim değil mi? O yüzden sadede gelelim. Konak yıllardır Azimoğulları'na ait ve öyle kalacak. Şimdi bana konağı geri veriyor musun, vermiyor musun? Konuşsana.
Vermezsem ne olur? Ha? Ne yaparsın, beni öldürür müsün?
Aşk olsun Ömer. Sen benim mesajımı yanlış yorumlamışsın. Eğer ben seni öldürmek isteseydim, emin ol şu an burada bu konuşmayı yapmıyor olurduk. İnan bana.
İpek'i hiç mi düşünmedin? Onun canını? Hı? Kendi öz kuzenini benimle birlikte mezara gönderiyordun be.
<laughs> İpek miydi? Yanındaki kadın İpek miydi? <laughs> <laughs> Yanlış zaman, yanlış mekan.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bu kahraman tavırların bana sökmez Ömer Efendi. Eğer benimle uğraşmaya devam edersen sana çamur sıçratmakla kalmam. Etrafını da bataklığa çeviririm. Öyle bir saplanırsın ki kurtulmak için debelendikçe sevdiklerini de içine çekersin.
Senin yıllar önce bana attığın iftira benden sadece yıllarımı değil her şeyimi aldı. Annemi, babamı, kız kardeşimi, İpek'i, Meleği. Ben de alacak bir tek canım kaldı. Onu da alacak yürek yok sende belli ki.
Öyle mi diyorsun? Göreceğiz bakalım. Göreceğiz.
Ne haber Ozan?
İyi.
Ben de iyi, sağ ol. Ne oldu ya? Anlaşılan bir şeye moralin bozuldu. Gelsene sana bir şeyler ısmarlayayım.
Sen ve bana bir şeyler ısmarlamak. Neden?
Ya çünkü hep sen ısmarlıyorsun ya, bir sefer de ben sana ısmarlayayım. Hadi hadi.
İyi.
Hadi.
Abla.
Ablacığım.
Ben çok acıktım. Yiyecek bir şey var mı?
Bahar'cığım, annemin canı burnunda. Beni bir tur payladı, şimdi seni bekliyor. Hadi sen görünme, in aşağı, ben sana sandviç yapar getiririm, tamam mı?
Yok yok, vazgeçtim zaten. Şimdi sana da kızmasın. Ben o kadar da aç değilim.
Güzel yüzlü Bahar'ım benim. Kendinden başka herkesi düşünür.
Sana kızmasın. Bana zaten hep kızıyor. Bazen kendi kendime beni neden sevmiyor diye düşünüyorum. İnsan çocuğunu sevmez mi? Yoksa ben onun çocuğu değil miyim?
Hiç öyle şey olur mu Bahar'cığım? Yani biliyorsun annemi herkese kızar. Bana bile kızıyor. Her zamanki hali. Hadi sen şimdi bunları düşünme, takma kafana. Ben sana sandviçini hazırlayayım getireyim, tamam mı?
Tamam.
Baba, bu adam gözünü iyice karartmış. Beni sevdiklerimle, İpek'le tehdit etti.
Ömer'im, yıllar önce sen bunları çekmeden evvelki özün, karısıyla, çocuğuyla huzurlu bir hayat isteyen örnek bir babaydı. Sen bunları yaşamasaydın da yine böyle yapacaktın. Yaşananlar geldi geçti, onları geri getiremezsin ama Halil'in senin özünü bildiği gerçeğini bu asla değiştirmez. Sen ne kadar intikam diye öfkelensen de Halil senin mayanı biliyor oğlum.
Baba, ne olursa olsun bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Benim sınırlarımı zorlamasına izin vermeyeceğim.
Ne yapacaksın peki?
Ona istediğini vereceğim.
Nasıl yani?
Halil, konağı istiyorsan otele gel.
Niye buraya geldik? Başka masa mı yok?
Sorularını Peri yanıtlasın. Benim görevim buraya kadardı. Ercan kaçar.
Ozan, aslında Ercan'dan seni getirmesini ben istedim. Çünkü ben çağırsaydım gelmeyecektin biliyorum.
Doğru gelmezdim. Şimdi de gidiyorum.
Ya Ozan bir dakika. Ya hani bana dün sormuştun ya, ben senin hayatının neresindeyim diye. Ozan sen benim... Ne haber canım?
Bitmiyor ki bu evin işi. Ordu besliyoruz sanki. Biz burada çalışıyoruz, kimin umurunda? Onlar salonda kıyafet ayıklasınlar. Kız Filiz, salonun ortasında bir yığın gıcır gıcır kıyafet dökmüşler, verilecekmiş. Sen de bir git görün istersen. Belki Neslihan birkaç parça da sana bir şeyler verir.
Anne bırak ya, ne işim olur benim.
Kız sen geçen gün demiyor muydun anne giyecek bir şeyim kalmadı diye?
Olsun, ben yine de kimsenin eskisini falan giyemem.
Ay bunun da ne zaman gurur yapacağı belli değil. Aa, şş, Bahar nerede? Gelmedi mi daha okuldan?
Yok, görmedim.
Gelmişler, gelmişler. Şimdi gördüm Ahmet'le onu. Ahmet de acıkmış. Ona bir şeyler hazırlayayım dedim. Hah Filiz sen yapmışsın zaten. Ver götüreyim hemen.
Ama ben bunu...
Tüh. Hala hizmet ediyorum arabaya. Köle ruhlu seni. Dua et o fareyle işim var. O yüzden uğraşmıyorum seninle.
Anne!
Bak, bak hemen aşağı in. Biliyor tabii başına neler geleceğini. Neredesin kız? Hangi deliğe girdin? Yok anacığım. Yok bu akıllanmayacak. Çocuk değil, bela, bela. Neredesin kız? Neredesin?
Nereye gideceğim ben şimdi?
Ben şimdi bulmaz mıyım seni? Hangi deliğe girdin küçük fare? Ben bulmaz mıyım şimdi seni? Şu bluzun haline bak. Ben 10 yıl daha bu konağın bulaşığını, çamaşırını yıkasam da bluzun kumaşını bile ödeyemem. Neslihan cadısı bunu görürse beni kafamda paralar. Neredesin sen? He? Neredesin? Şimdi görürsün sen gününü.
Anne özür dilerim.
Ama merak etme, ben biliyorum sana yapacağımı.
Anne özür dilerim. Ne olur beni affet. Çok acıkmıştım. Bir tane kek yedim. Sonra buraya geldim de bluzu da tuttuğum için pislendi bluz. Ne olur bana kızma lütfen.
Yürü kız, yettin artık sen benim canıma. Yürü!
Anne ne olur.
Yürü!
Sürprizlerle dolusun Ömer Kılıç. Bu kadar çabuk karar vermeni beklemiyordum.
Hadi. Şu konağın devir işlemlerini halledelim.
Biraz ağır ol bakalım.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Konağı geri istiyorsan otele gel demedin mi?
Sakin, sakin. Sinirlenme. Seninle anlaşacağız Halil. Senin de söylediğin gibi ne demiştin sen? İnsanlar konuşa konuşa, değil mi? Sizi konaktan çıkarmayacağım Halil. Bu konuda rahat olabilirsin. İstediğiniz kadar orada oturabilirsiniz. En azından şimdilik.
Hı. Konaktan çıkarmayacaksın. Ama geri de vermeyeceksin. Ben ortada anlaşılacak bir durum göremiyorum.
Sen konağı bir günde mi kaybettin ki bir günde geri alasın? Sana bir şans vereceğim Halil. Eğer bu şansı iyi değerlendirirsen konak senin olur.
Sana neden güveneyim?
İstersen güvenme. Hemen yarın konağı boşalt. Tercih senin.
Peki. Ne istiyorsun?
İpek'i.
İpek'i mi?
İpek'in bir ay benim yanımda çalışmasını istiyorum. Bu sürenin sonunda konak senin olur.
Hı. Dur bakalım doğru anlamış mıyım? İpek senin yanında bir ay çalışacak. Sen de konağı geri vereceksin. Bu kadar mı?
Aynen öyle.
<laughs> Ömer, sana bir iş tavsiyesi vereyim mi? İş hayatında aşk hayatını birbirine karıştırma.
Senin tavsiyene ihtiyacım yok benim. Evet. Ne diyorsun, cevabın ne?
Asıl intikamını benden değil, İpek'ten alacaksın demek.
Yıllar önce babamla ben Azimoğulları'nın konağında çalışan el pençe divan duran işçilerdik.
Sizin karşınızda boynumuzu eğik dururduk. Hatırlıyorsun değil mi? Şimdi tek bir derdim var. Tek bir isteğim. Bir tane Azimoğlu'na karşımda boyun eğdirmek. Mesele bu. Hepsi bu kadar.
İpek'le uğraşacaksın yani. Benim için hava hoş. Ama bir sorun var. İpek bunu kabul etmezse ne olacak?
O benim değil, senin sorunun. Şimdi eve git. İpek'e benim yanımda çalışması için yalvar. Bakalım o çok sevdiği Halil abisi için ne kadar fedakarlık yapacak. Ailesi için ne zorluklara katlanacak görelim.